Sağlık Olsun başlıyor efendim. Cumartesi günleri on yirmide Sağlık Olsun farklı uzman konu ve konuklarla sizlerin karşısında olmaya devam ediyor. Biz bugün programımızda diş sağlığından bahsedeceğiz ama çocuklukta diş sağlığından, çocuklarda diş sağlığından bahsedeceğiz. Anne karnında başlayan bu serüven acaba yetişkinliğe gidene kadar, ergenliğe kadar nasıl devam ettirilmeli? Çocuklara diş hekimini nasıl sevdirmeliyiz? Diş hekimi fobisinden nasıl kurtarmalıyız? Diş fırçalama alışkanlığı nasıl kazandırmalı? Tabii ki engelli çocuklara da konuşacağız, gireceğiz o konuya da. Engelli çocukların aileleri onlara nasıl diş sağlığı konusunda bilgi verecekler, nasıl öğretecekler? Hepsini konuşacağız. Sizden gelen sorulara da yanıtlar aramaya çalışacağız. Instagram, Twitter, mail adreslerimiz üzerinden bize Sağlık Olsun'a ulaşabilirsiniz. Konuğumuz Hacettepe Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi Pedodonti Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Meryem Uzamış Tekçiçek. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Alanınızı söylerken bir vurguladım.
Teşekkür ederim. Hoş
Çocuk diş hekimliği çünkü.
Teşekkür ederim.
Ee, gerçekten aslında bu yaşta, yaşlılıkta e, ne kadar sağlıklı dişlere sahipsek belki de annemizin karnında, annemizin evet. genetik kodlarıyla ya da onun beslenmesiyle, dikkat etmesiyle başlayan bir serüvenle dişlerimizi belki ölene kadar taşıyoruz.
Çok haklısınız.
Hepimizin temennisi ölene kadar kendi dişlerimizle var olmak ama maalesef bazı aksaklıklar ya da sorunlar yaşanabiliyor.
Çok doğru. Evet, evet.
Şimdi A'dan Z'ye bebeklik, çocukluk, sonrasında ergenliğe kadar gideceğiz, konuşacağız ama kısa bir haberimiz var, onu izleyelim. Onun üzerinden de değerlendirmelerle devam edelim. Ee, editör arkadaşımız Lütfü Maraş'ın hazırladığı bir haberimiz var, izleyelim. Sonra tekrar stüdyoda sizlerle olacağız.
Bebeklik döneminden itibaren çocuklarda dikkat edilmesi gereken önemli konuların başında ağız ve diş sağlığı geliyor. Çocukluk çağında düzenli ağız ve diş bakımı ihmal edilirse ileriki yaşlarda bu durum farklı sağlık sorunlarına yol açabiliyor. Çocuklarda diş sağlığı için bir numaralı kuralsa dişlerin düzenli olarak fırçalanması.
Günde kaç kere fırçalıyorsun dişlerini?
Üç kere.
Neden üç?
Çünkü biraz çürümesin diye. Dişlerinizi günde iki defa fırçalayın.
Peki çocukluk çağında diş fırçalamaya ne zaman başlanmalı, aileler nelere dikkat etmeli?
Çocuklarda ilk diş çıktıklı, çıktığı andan itibaren fırçalama da başlıyor olmalı. Ee, günde iki kere e, florürlü diş macunuyla fırçalamak bizler için çok önemli. Ee, dişlerimizi pembeden beyaza doğru, diş etinden e, dişe doğru fırçalamak gerekiyor. E, günde iki kez, e, iki dakika olmak üzere mutlaka fırçalanacak. E, çocukların Yaş aralığına göre belirli florür düzeylerinde macunları kullanmaları gerekiyor. Ailelerimizin bu konuda özellikle özen göstermesi, çocuklara fırçalama sırasında yardımcı olmaları, kendi yapabilecekleri zamana gelene kadar özellikle bu konuda onlara yardımcı olmaları gerekiyor. Çünkü kendileri ilk başlarda el manipülasyonları yeterli derecede gelişmiş olmadığı için yeterli derecede fırçalamayı gösteremiyorlar. Bu sebeple ailelerden onlara yardımcı olmalarını rica ediyoruz.
Diş fırçalamanın zamanı e, aileler için ve çocuklar için önemlidir. Eğer bir çocuk anne ve babanın e, diş fırçaladığını görürse, ondan örnek alırsa çocuğun bu e, hayatında alışkanlık olmaya başlar ve o da günün o e, süreleri içerisinde dişlerini fırçalar.
Çocukların gelişim sürecinde ağız ve diş bakımı alışkanlıklarını kazanmalarında ve düzenli olarak diş muayenelerinin yaptırılması konusunda anne ve babalara da büyük iş düşüyor.
Genelde evde dişlerini ben fırçalatıyorum. Benimle ilişkisi daha iyi olduğu için. Annesi iki kardeş olduğu için küçük çocukla daha çok ilgileniyor. Ömer Tuna'nın diş bakımıyla da ben ilgileniyorum. Bir ara ihmal ettik. Ondan dolayı birkaç tane çürüğümüz var. Onun için de doktora geldik. İşte inşallah tedavisi olacak. Bundan sonra daha dikkatli olacağız.
Dikkat edilmesi gereken bir başka konu da çocukların dişlerinde ağrı veya çürük oluşmasını beklemeden diş hekimine gitmek.
Kliniğimize başvuran hastaların çoğunluğu çürük oluştuktan sonra başvurmakta, çürüksüz dişlerle başvuran hasta sayısı çok az. Biz pedodonti anabilim dalı olarak çocuğun dişleri sürdükten sonra ilk bir yıl içerisinde bize başvurmasını istiyoruz ki aileye gerekli beslenme ve bakım önerilerinde bulunabilelim. Ee, o yüzden altı aylık bebekten başlayarak, çünkü ilk dişler altı ayda sürer, ortalama olarak bir süredir bu. E, altı aydan itibaren her altı ayda bir çocuğun çürük e, riskine göre her üç ayda bir çocukların kontrole gelmesi önemlidir.
Günde iki kez dişlerimizi fırçalayalım.
Hocam şimdi aslında çok güzel bir mesajla sonunu e, getirdik haberimizin. Diyoruz ki dişlerimiz çürüdüğünde, çocuğumuzun dişi çürüdüğünde diş hekimine götürmeyelim de dişleri çıkmaya başladığında ya da çıkmadan önce de çocuğumuzun dişiyle, sağlığıyla ilgilenelim.
Evet.
Şimdi en başına alacağız konuyu. Artık onlar büyümüş, size gelmişler ama daha çok küçük, hatta e, doğmamış anne karnındaki bebeklerden bahsedelim.
Hamileliğin. Evet.
E, neden anne karnında başlıyor çocukların ya da bebeklerin diş sağlığı?
Teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. E, hamilelik demek e, tabii başlangıcından itibaren e, kırk haftalık, kırk iki haftalık e, erken doğum olmazsa bir süreç içinde e, bebeğin tüm gelişiminin e, sağlandığı bir yapı ve çok da güzel korumalı annenin karnında.
E, bu safhada anne daha hamile olduğunu, anne adayı hamile olduğunu anlamadan e, dişlerimiz gelişmeye başlıyor. Bu çok e, değişik bir durum çünkü biz diyoruz ki altıncı haftada, yani hamilelik olduğu e, kalındı, altıncı haftada dişler gelişmeye başlıyor. Bu diş gelişimi annenin aldığı ilaçtan, annenin geçirdiği hastalıklardan, herhangi bir e, radyasyon almasından, değişik şekildeki bütün e, stresten, her şeyden etkilenebiliyor diş gelişimi vücudun diğer tarafları olduğu gibi. Örneğin e, dün bir hastayla konuşurken annenin hamilenin başlangıcından itibaren sigara içmesi, çalışmalar göstermiş ki dudak damak yarığında e, etkenlerden biri. E, içmemesini tabii yüzde yüz öneriyoruz zaten böyle verdiğimizde. Dişin gelişiminde annenin hamileliği sırasındaki aldığı besinler etkili. E, yanlış bir e, halk arasındaki bir e, şey var. Annenin e, dişlerinden kalsiyumu çektiğine dair. Böyle bir şey yok. Çünkü dişlerdeki kalsiyum öyle bir bebeğin almasıyla yapmıyor ama annenin kullandığı, aldığı süt, peynir, diğer bütün e, kalsiyum içeren özellikle ürünlerin, besinlerin, içeceklerin alınmasıyla birlikte zaten çocuk istediğini oradan alıyor annenin beslenmesiyle. Bu yüzden anne beslenme, anne adayının beslenmesi diş gelişiminde de önemli. Dediğim gibi çocuğun beslenmesindeki e, diğer önemli faktörlerden. Burada dikkat edeceğimiz annemiz beslenmesine, her türlü C vitamininden, e, proteinden esaslı besinleri de hamilelik sırasında adayımız e, bırakmayacak. E, doğumdan sonrasına, öncesi sonrasında da annenin ağız sağlığının etkilenmemesi çok önemli. Bilinen bir şey var. Anne eğer dişlerine iyi bakmıyorsa, diş eti problemleri varsa bebek erken gelebiliyor. Erken doğabiliyor, küçük, düşük doğum ağırlıklı olabiliyor. Bunlar için dikkatli olmamız gerekiyor. Yani anne e, hamileliğin başlangıcından itibaren dişlerine nasıl normalde bakıyorsa ona da devam edecek ki fırçalamasını, bakımını hiçbir zaman bozmayacak. Problemi olduğunda da diş hekimlerine gidecek. Onlar da ellerinden geleni zaten yardımda bulunuyorlar. Bebek doğduktan sonraki başlarsak, e, diş gelişimi dediğim gibi altı hafta dedik süt dişleri için.
Hı hı.
Kalıcı dişlerimiz de en çok doğduktan sonra gelişmeye başlıyor. Bu safhayı e, bozmadan süt dişleri yani anne karnında gelişiyor. Hep öyle diyorlar. Yani çıktıktan sonra problem oldu. Çıktıktan sonraki gözüken problemlerin bir kısmı anne karnındaki yaşanan problemleri gösteriyor. Yapı bozukluğu açısından. Ama ilk dişimiz çıktığı altı ay deniyor genelde. Bu on iki aya kadar. Biz limitimiz on sekiz ay, bir buçuk yaşına kadar hiç çıkmıyorsa diyoruz ki ailede var mı? Sizde annenin nasıl çıktı, babanın nasıl çıktı, işte bütün büyüklerin nasıl çıktı? Geç çıkabilir diyoruz, paniklemiyoruz. Ama yine de hala çıkmadıysa bir, bir buçuk yaşında o zaman bir çocuk diş hekimine gitmesini öneriyorum tabii. Lütfen diyorum ya da diş hekimine danışalım ki niye dişlerinde bir problem mi var?
Hı hı.
Görüntü itibariyle bazı hastalıklar, özellikle Türkiye'de tabii bu kadar güneşin bol olduğu bir yerde raşitizm dediğimiz e, artık nadir görüyoruz ama bazen de görüyoruz. Dişlerin sürmesinin gecikmesiyle ilgili bazı hastalıklarımız var. O nedenle de araştırmamız gerekiyor. Yani aa, geç çıktı da hala bekleyelim dememek gerekiyor. Diş hekimine başvurmak gerekiyor.
Peki hocam, e, Emzirme dönemindeki aslında diş sağlığı da annelerin dikkat etmesi gereken şeyler de çok önemli. Örneğin nasıl olsa daha dişi yok, emziriyorum. O yüzden ağız bakımı yapmama gerek yok gibi yanlış algılar da var. Yine bakım yapmak gerekiyor değil mi? Annelere böyle pratik öneriler verelim mi?
Tabii ki. Ee, ben bazen öğrencilerle çocuk, çocuk doktoru olduğum için, çocuk diş doktoru olduğum için sohbet ederken diyorum ben bir ağız doktoruyum. Yani diş doktoruyum ama ağız doktoruyum. Ağızla ilgili olan problemler e, bebek doğduğu andan itibaren görünebiliyor. Bunlardan en küçüğü halk arasındaki bilinen pamukçuk. Bizim mantar enfeksiyonu dediğimizden değişik şekildeki e, küçük çıkıntılar, e, dişlerin çıkması bölgesindekiler onlar için görülmesi gerekiyor. Ve tabii ki her emzirmeden sonra zaten e, altı ay boyunca hiçbir şey vermediğimiz için su dahil bir şey verilmediğini biliyorum. O yüzden de emzirdikten sonra temizliğe dikkat etmek gerekiyor. Yara olup olmadığına bakmak gerekiyor. Özellikle dil altı bağına dikkat etmek gerekiyor. Dili hareket ettiren bir e, güzel bir kas ataçmanımız var. Kas var. O kasın eğer hareketi kısaysa dilin hareketiyle ilgili, emme ile ilgili problemler oluyor. Bunu da ilk gözlemleyen tabii ki anne oluyor emzirirken. Emzirme tabii çok önemli. E, dişler çıktıktan sonra da devam etmesini istiyoruz. Anne sütü içindeki koruyucu e, ajanlardan dolayı da çok da bizim hoşumuza giden bir durum. Fakat anne sütünün e, emzirilme şekli belli bir zamandan sonra ağız sağlığını özellikle dişler çıktıktan sonra etkiliyor.
Hı hı.
E, dişlerin üzerindeki e, mikroorganizmalar e, problemleri ortaya çıkarıyor. O yüzden de mikroorganizmaları besleyen e, besinlerin alınması önemli. Anne, e, anne sütünde de evet şekerimiz var, yani laktozumuz var. İnek sütünden daha da fazla olduğu söyleniyor ama diyor ki koruyucu ajanlar onu kurtarıyor. Anne sütünün e, kötü etki yapabileceğini e, durduruyor diyor. Fakat onun yanında anne sütüyle birlikte haydi bakalım lütfen sus, bir tane kraker, öbür taraftan bir tane gofret, başka bir şeylerden habire çocuğun ağlamamasını ya da işte belli konuda belli şeyleri tutturmamasını isterken orada onları verirken de bunu yapmayın diyor. Özellikle aralarda vermeyin deniyor. Şimdi benim hep verdiğim, anlattığım hikayelerde ülkemin, Anadolu'mun çok güzel bir geleneği var. Diş hediği ya da diş buğdayı.
Hı hı.
Ee, ne kadar güzel ki çocuk konuştu diye kutlama yapmıyoruz. Ama e, dişi çıktı diye diş hediye yapıyoruz. Herkesi çağırıyoruz, kutluyoruz, işte neler yapıyoruz, hediyeleşiyoruz. Sonra bir anda olay bitiyor. Ondan sonra bitiyor. Ben de diyorum ki o gün o diş hediye toplantıları yapılıyor ya şimdi bayağı da e, popüler bu konuda yapıldığında. E, onlara da bir tane diş fırçası hediyesi götürülürse dişin fırçalanacağını hatırlatmak için olabilir. Çünkü biz diyoruz ki ilk diş çıktığı andan itibaren o dişlere bakmaya başlamamız gerekiyor diyoruz.
Bakmaya başlamamız lazım.
Evet.
Şimdi çok sayıda soru da geliyor. Ee, özellikle sürme kisti denilen şey hakkında hocamız bilgi ver, verebilir mi? Bu çok sorulan bir soru diye sizin hekim meslektaşlarınız da bize mesaj atmışlar. Sürme kisti nedir hocam?
E, erüpsiyon kisti denilen. Normal olarak e, diş çıkarken e, normalde bir kesenin içinde.
E, bu keseyle birlikte e, hem kemiği deliyor, yavaş yavaş giriyor. Sonrasında mukozayı dediğimiz üstündeki mukozayı deliyor. Delerken özellikle yaptığı işleme bağlı olarak böyle küçük, bazen mor renkle, bazı mavi renkle böyle bir kist oluşuyor. Aha, bazen anneler e, asistanlığın başına hatırlıyorum, ağzına galiba tümör var gibi gelirinden gelirdi. Bu normal olarak bunun adı sürme kisti, erüpsiyon kisti. Neyle gider? Kendi kendine gidebilir bir. İkincisi e, diş kaşınması, biraz önceki hedikte geldik, diş çıktı. Kaşınma harika bir şey çocuklar için. Her yeri bulduğu bütün buradaki görse kenarları şimdi dener, her türlü şeyi yapar. Halk arasında güzel şeyler var, soğan veriyor, yeşil soğan falan, kaşısın koparsın diye. Kaşımayı öneriyorum ben. Diyorum ki lütfen anne güzelce elini yıka. Yıkadıktan sonra da otururken bir şey yaparken güzelce ne kaşıyın diyorum. Kaşımayla birlikte bu erüpsiyon kistleri ya da sürme kisti yok olabiliyor. Ama yine de bakıyorsunuz hala o mavi renkler gözüküyor ve böyle bılık bılık oynuyor birazcık. Onların verdiğinde o zaman diyorum ki hala gitmiyorsa diş hekimine gitmenizi öneriyorum diyorum. Bütün herkes için geçerli.
Evet, yani korkulacak bir şey yok. Sadece bilinçli olmak, dikkat etmek gerekiyor.
Hayır, hayır. Evet, evet.
Bir seyirci sorumuz daha var. O da diyor ki altı yedi yaşındayken düşmesi gereken bir diş, oğlum da dört buçuk yaşında düştü. Bir tehlike mi var acaba, şüphelenmeli miyim diye soruyor.
Şimdi buradaki birinci soru hemen e, bu çocuğumun e, süt dişinin ne zaman geldiğinden sormam gerekir. Çünkü süt dişi de büyük ihtimalle erken gelmiştir. Bir ikincisi, bu altı yaş diye söylenilen çalışma bin dokuz yüz otuz sekizde yapılmış. Yani seksen yıl evvel yapılmış. Ee, ve bu çalışma e, dünyada o zamanların işte beslenme alışkanlığının çok farklı olduğu bir e, zamanda ölçülmüş. O yüzden e, ille de altı yaş değil ama dört yaş, dört buçuk yaş birazcık gelişimiyle ilgili de bu, bu e, çocuğumuzun e, denetlenmesi gerekiyor. Acaba gerçekten pubertal atılıma çok erken mi giriyor, kilolu mu, diğer yaşıtlarından biraz daha mı büyük? Bunlar için de bence bir pediatristle birlikte bir çocuk diş hekimine sormasını öneririm ona göre. Çünkü e, nedir, nedeni nedir, erken sürmeniz değerlendirmek gerekir.
Kesinlikle. Peki şimdi kendi konumuza geçeceğiz ama çok sayıda soru var. Ee, bir anneanne ya da babaanne bilmiyoruz. Diyor ki torunumun e, doğuştan alt dişleri siyah çıktı. Neden olabilir acaba?
Biraz önce bahsettim, annenin dedim hamileliği sırasında, süt dişleri söylüyorsunuz çünkü Esra. E, hamileliği sırasında geçirdiği özellikle enfeksiyonlar, bunlar deniyor ki verdiğinizde idrar yolları enfeksiyonu. Deniyor ki eğer ciddi bir e, akciğer enfeksiyonu, işte zatürre, pnömoni ya da yaşandığında bununla birlikte e, yüksek ateşle birlikte hastalık geçirdiyse hamilelik sırasında ve antibiyotik kullanmak zorunda kaldıysa bazen dişleri yapısal olarak bozabiliyor. Ama dediğim gibi yaşanan enfeksiyona bağlı. Bence böyle bir şeyde önerim e, sevgili büyük anneye e, en yakın zamanda en yakındaki bir e, diş hekimine, özellikle de çocuk diş hekimine danışıp renklenmeyi sorması lazım. Alt dişleriyle özellikle diyor. Bir de burada hemen aklıma gelen, başımıza gelen, bu çocuğumuz acaba bebeğimize e, şey veriyor muyuz, demir eksikliğinden dolayı bir demir kullanabiliyor, kullanır. Çünkü anneler, kadınlar zaten demir eksikliğinde problemdir. Çocuklar demir eksikliğinde problemdir ve verilmesi gerekir. Çünkü ciddi bir demir eksikliği problemdir insanların zihinsel gelişimi açısından da. O yüzden onda olabilir.
Kesinlikle. Peki bir soru daha var. Diyor ki e, süt ürünlerine alerjisi var. E, kalsiyum kaybına neden olur mu süt Süt ürünlerini tüketemediği için.
Şimdi buradaki şeyde hamilelik sırasında annesi aldığı için süt dişleriyle ilgili problem olmayacaktır. Ama kalıcı dişleriyle ilgili problem olduğunda o zaman e, nasıl diğer kemik gelişimlerinde de kas gelişiminde de hücresel olarak da kalsiyumun etkinliği var. O zaman farklı yönlerden alacaktır. Değerlendirmek gerekir. Ama en yapabileceği, eğer çok ciddi bir süt alerjisi varsa ben dediğim gibi diş hekimliğiyle birlikte takip edilmesi, yapı bozukluğu yapabilir. Buna hipokalsifikasyon deniyor. Yapı bozukluğu yapabilir. Takip edilmesi gerekir bence. En önemlisi.
Takip edilmesi gerekir. Şimdi hocam ne yaptık? Hamilelikten başladık. Dedik ki anne dikkat etmesi gerekiyor annenin. Sonra bebeğimiz doğdu. E, bebeğe dedik kaşın, kaşıması gerekiyor. Bebeği emzirse bile temizlemesi gerekiyor.
Sağlıklı dişler geldi.
Evet, dişler geldi. Son, evet.
yirmi tane.
Sonraki sürece geçelim. Ee, aslında herhalde anne babaların en zorlandığı dönemde bu. Çocuğuna diş fırçalamayı nasıl öğretecek? Ya da nasıl sevdirecek?
Teşekkür ediyorum. Bu çok önemli. Çünkü alışkanlıkların oturma yaşı çocuklukta hep, yani pediatristlerde, gelişimsel pediatristlerde, değişik şekilde çocuk gelişimcilerde hep önerdikleri erken yaşta alışkanlığın oturtulması. Çünkü belli bir yaştan sonra işte atalar çok güzel söylemiş, ağaç yaşken eğiliyor.
Hı hı.
Yoksa kuruyken eğilirse kırılıyor zaten, kabul etmiyor. E, o yüzden aynı eğitimde, tuvalet eğitiminde verdiğimiz gibi, beslenmenin değişik farklı eğitimlerinde verdiğimiz gibi diş fırçalamayı da örnek olarak veriyoruz. Önce anne baba güzelce dişlerini fırçalayacak. Evde örnek olacak. Çünkü rol model denilen anne baba eğitiminde en önemlisi onlar aha, fırçalarken görecek, bunlar yapıyor demek ki fırçalamayı diyecek. Sonrasında da e, bir gün yapıp iki gün e, bu bazen şakalaşma oluyor. Böyle mehter marşı gibi gidip bir ileri iki geri gitmeyle değil. Bir kere yapıldı mı artık bırakılmayacak. Fırçalıyor, deneyecek. Yapacağız, başka çaremiz yok denecek buradakinde. Şimdi önerilen ilk diş çıktığı andan itibaren küçük parmak fırçalarıyla fırçalama, temizleme. Dişler sayısı arttıkça, çünkü yirmi tane ne zaman bitiyor? Genel olarak genel bakıldığında, çocuk popülasyonuna bakıldığında işte iki buçuk yaşta, üç yaşta bitiyor yirmi tane diş. O zamana kadar deniyor ki bir, bir yaşından itibaren yedi sekiz tane ön dişleri çıktığı andan itibaren güzel küçük fırçalara geçiyoruz. Peki macun. Dünyada macunla ilgili olarak bunu öncelikle söylemek istiyorum. Koruyuculuk adına, ağız sağlığında, diş sağlığında koruyuculuk adına macunsuz diş fırçalama diye bir e, tanım yok. Yani dişleri macunla birlikte fırçalamak gerekiyor ve macunun içinde de florürlü olması gerekiyor, florür olması gerekiyor. Bunun miktarı ile ilgili çalışmalar, bütün rehberler buna göre veriyor. Diyor ki küçücük mercimek kadar diyor. Sonrasında biz büyütüyoruz. İşte diyoruz ki lütfen beş altı yaşından itibaren küçük bezelyeye, büyüdükten sonrasında ama hiçbir zaman e, bir televizyon programındayım şimdi ama reklamlardaki gibi o kocaman e, neredeyse parmağın yarısı kadar olan macunu kullanın diye hiçbir öneren diş hekimi olmaz zaten. Böyle bir durumda. O yüzden de küçük miktarda önerip fırçalamaya özendirmek istiyoruz. Tabii ki çocuklar altı yaşına kadar tüküremiyorlar. O yüzden ailelerin en büyük şimdi, şimdi sorular da gelse söyleyeceğim. Ya biz ama o kadar macun yapıyoruz ama tükürtmüyor. Diyor ki bütün çalışmalar o kadar miktarı, yani mercimek kadarı yaptığında, yuttuğunda herhangi bir şekilde çocuğa zarar vermediğini konusunda çalışmalar gösteriyor zaten ve öneriliyor.
O yüzden hemen fırçalamaya baş. Ne zaman? Sabah kahvaltıdan sonra çalışmalar göstermiş. Bir de akşam yatarken. Diyor ki sabah kahvaltıdan sonra fırçalarsanız, e, hep e, seyrettiğimiz yabancı filmlerde de, e, dizilerde de eğer dikkat ederseniz Esra Hanım, fırçalama böyle bir özendirilir. Ben de e, T R T tabii başta olmak üzere Türkiye'deki bütün e, dizilerde ve filmlerde e, diş fırçalamanın hatırlatılması konusunda hep hayallerim var. Burada da bunu paylaşmak istiyorum.
İnşallah hocam.
Yani e, ne olur akşam yatarken ya da sabah giderken böyle dizide bakıyorum, anne gönderiyor. Hadi bir diş fırçalamaya git ya. Bir hadi bir diş fırçalasa diyeceğim ben, benim içim bir rahatlayacak ve herkes de aa demek ki diş fırçalanıyor denecek. Kahvaltıdan sonra akşam yatarken de geceye hazırlık. Gece çünkü yedik, o kadar her yerimizde mikroplarımız birikti. O mikrobu temizlemek için de akşam yatarken fırçalanacak ve öylece yatılacak. Yani ondan sonra bir şey yemek içmek yok. Ama buradaki çocuklardaki en kötü basamak işte biberon kullanımı ile birlikte başlıyor. Eski adı bin dokuz yüz doksanlarda biberon çürüğü. Ee, bazı e, özellikle annelerin uyuma ile ilgili problemleri olduğunu uyutmak için biberonu kullanmalarıyla başlıyor ben. Bence çünkü biberon eğer işte çoklu gebeliklerde, prematür bebeklerde farklı zorunlu olarak verilebilecek, evet var öneriyle birlikte çocuk diş, çocuk doktorları önerirlerse, ama biberonu gece yatarken ağzına vererek bir e, uyku boyunca devamlı biberonla beslenmeyi hiçbir şekilde önermiyoruz. Yatmadan evvel aynı biz ya, yattığımızda da biz de kalkıp yemek yemediğimize göre değil mi, gece boyunca yiyorsak hastalıkla ilgili, diyabetle ilgili ya da başka bir şeyimiz var demektir.
Kesinlikle.
O zaman buradaki hikayede diyoruz ki ne olur yatmadan evvel bütün sütünü, mamasını, her şeyini yesin yapabildiğimiz boyutta ve olabildiğince biberonsuz, bardakla içelim. Bir yaşından itibaren bardağı öneriyoruz hepimiz. Diyoruz ki lütfen bu değişik sulukları, biberonları bırakalım diyoruz. Tabii daha başka problemler de çıkarıyor biberon ama.
Peki hocam o biberon ya da emzik kullanımı çocukların damak yapısını, gelişimini etkilediği için mi e, öneriyoruz?
E, emziği biraz daha farklı. O biraz daha e, kendi payına psikolojik olarak tatmin olduğu için e, emzikle ilgili olarak başka çare olmadığında, çünkü farklı alışkanlıklara dönebiliyor.
Hı hı.
Bunu ben de yaşadığım için görüyorum, hastalarımda görüyorum. Yani eğer emziği vermezseniz parmak emmeye geçiyor ya da işte var biliyor musunuz bilmiyorum, battaniye emenler var. Kendi payına bir yeri bir şeyi emmek güdüsü var çocuklarda, bunu istiyor. O yüzden emziği belli bir sürede ama ortopedik ya da ortodontik denilen ucu daha farklı, küçük damağa uygun emzikleri belli konuda öneriyorum. Ama önce tabii çocuk doktorunun bunu önermesiyle birlikte başlamak gerekiyor. Çünkü anne sütüyle ilgili problemler çıkmasını istiyoruz. Ama biberon biraz daha farklı. Biberon zorunlu kalınmadıkça kullanılacak bir malzeme değil. Ben o yüzden bazen böyle filmlerde ve e, görü görüyorum, diyorum ki biberon bir yerlerde görüyor. Biberon normalde beslenme aracı değil. E, küçük bebeklerde bile biliyorum ki kaşıkla besleniyor. Biliyorum ki bardakla besleniyor. O yüzden e, olabildiğince biberonu kullanmamayı öneriyorum. Dediğim gibi bu çürüğün oluşmaması için. Çünkü bununla da artık erken çocukluk çağı çürüğü ve dünyada da bir problem olarak Dünya Sağlık Teşkilatı da söylüyor. E, diş çürüğü bir hastalıktır ve dünyadaki en sık çocukluk çağında görülen en sık hastalık diş çürüğüdür.
Peki hocam diş çürüğü eşittir çocuğun dişini fırçalamaması mı?
Yoksa anne karnında başlayan, o sizin söylediğiniz annenin ilaç kullanımı, yetersiz beslenmesi, anneden gelen hastalıklar, bunların hepsi mi tetikliyor? Yoksa hiçbir şey yok. Annesi gayet sağlıklı, genetik açıdan da bir sorun yok. Ama çocuk dört beş yaşında, şimdi seyircilerimizden de sorular geliyor. İşte dişi kırılıyor, dişi çürüyor, sürekli apse yapıyor gibi şikayetler var. Bunlar hep temizlenmemesi nedeniyle mi?
Tek temizlik değil tabii. Normal olarak nedenlerinde dört ana neden var. Diş olmalı, diş olmadan çürük olmuyor. Mikroplar olmalı, mikroplar. Mikropları besleyen besin olmalı ve bir zaman geçmeli. Zaman oldukça. Ama bu zaman bu erken çocukluk döneminde çok hızlı ilerliyor. Ve benim çok üzüldüğüm bir yaşında ön dört tane dişini çektirdiğim dolu hastam var. Konuşması etkileniyor, yemesi etkileniyor. E, belli bir zamandan sonra okula gitmeleri etkileniyor, kendilerine özgüvenleri etkileniyor. Konuşmak istemiyorlar çocuklar. O kadar güzel gülümseyen çocuklar gülmek istemiyorlar. Buradakinde çok faktörlü bir çürük nedeni. Tek neden olsa biliyoruz. Yani işte atıyorum bir kendi payımıza hastalığımız, antibiyotiği veriyorsunuz, ilacını veriyorsunuz, onun tedavisi belli. Ama diş çürüğünde böyle birebir bir tedavisi var demek mümkün değil. Çünkü eğer ilerlerse, çürük oluştuysa, boşluk oluştuysa biz buna kavite diyoruz. Diş çürüğü oluştuğunda o zaman onun doldurulması da gerekiyor. Yani dolgu yapılması da zaten gerekiyor.
Ve orada herhalde fobi orada başlıyor. Diş hekimi, o koltuk fobisi.
Çünkü hiç gelmemiş, siftah gelişi yalnızca diş ağrısıyla, çürüğüyle gelmiş ya da apsesiyle gelmişti.
Evet.
İlk gelişte tabii müthiş korku.
Peki çocuğumuzda hiçbir sorun yok. Gayet sağlıklı. Biz de güzel baktık. Sizin anlattığınız gibi çok iyi gidiyor. Ee, hangi aralıklarla diş hekimine götürüp bir kontrol ettirmemiz gerekiyor? Korkulmayacak bir durum olduğunu göstermek gerekiyor ortamda.
Şimdi Türkiye'de çok güzel bir sistem oturdu. Çocuklar doğdukları andan itibaren belli aşı periyotlarına ne kadar güzel koruyuculuk adına e, pediatristlere ziyaret ediyorlar, geliyorlar. Aynısını işte biz ilk diş çıktığı andan itibaren ilk bir yaşta bekliyoruz. Sonrasında da ömür boyu isterseniz dişsiz kal, hiç dişiniz olmasın, altı ayda bir diş hekimine gidilmesini öneriyoruz ki en azından problemler atlanılmasın, neler görüldüğü, neler olduğunu görmek. Çünkü yalnızca diş çürüğü değil, periodontal hastalık, e, travmalar ve kanserler var tabii, ağız kanserleri var. Bunların atlanılmaması için diş hekimine bir ömür boyu gidilmesi gerekiyor.
Peki hocam, diş erozyonu denilen bir şey var. Özellikle enerji içeceği kullananlar, işte gazlı içecek çocuklarda maalesef aileler önüne geçemiyor ya da geçmek istemiyor, bilmiyoruz.
İçecek.
Bir şekilde çocuklar özeniyor ve tüketiyor. Sonrasında diş erozyonu. Bu kavram nedir, diş erozyonu?
Ee, şimdi dünyada çok ilginç, gelişmiş ülkelerin bir kısmında çürükle ilgili problemleri, diş çürüğüyle ilgili problemleri çözdüler. Çünkü işte flor devreye girdi, flor devreye girdi, ağızlarına bakıyorlar, diş hekimi kontrollerine gittiklerini düşünüyorlar. Ama erozyon onların da başının belası diyeyim ki kelimenin tam anlamıyla. Burada e, kahvaltıda bizde kültür olarak biraz daha farklı ama portakal suyu kullanmak, e, asitli içeceklerin hepsi gazlı içecek olarak söylenenler, spor içecekleri E, dişlerimizin üzerinde geri dönüşümsüz olarak minenin aşınmasına neden oluyorlar. Mine gittikten sonra dentin ortaya çıkınca da çok kötü bir şekilde hem hassasiyet dediğimiz dentin hassasiyeti ortaya çıkıyor, hem e, görüntü kötü, hem e, yemeğiyle ilgili ciddi problemleri çıkıyor ve bunların restore etmek demek, yani tedavi edebilmek, onları tamir edebilmek de zorlaşıyor. E, engellemek için önerilen şeylerden biri özellikle asit, asitli içecekleri olabildiğince az içmek. E, portakal suyu kahvaltıda seviyoruz, sıkma, ne güzel de şanslı bir ülkeyiz. Portakal sularımız da var, her yerimiz portakalımız var. O zaman diyor ki portakal suyu içtikten sonra belli bir süre, özellikle kırk beş ile bir dakika, bir saat arasında dişlerinizi fırçalamayın deniyor diyoruz. Yani e, erozyonu azaltmak amacıyla. Ama bir de ayrıca reflü dediğimiz gastroözofageal reflüde de bu e, erozyonu çok tipik olarak görebiliyoruz.
Peki artık yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Son dakikalara girdik. O dakikaları da engelli çocuklara ayıralım istiyorum. Evet, biz çocuklarla ilgileneceğiz, aileler bilinçli olacak diyoruz ama engelli bireyler için birazcık daha belki özen göstermek gerekiyor. Daha bilinçli olmak gerekiyor. Onlara nasıl kazandıracağız diş fırçalama alışkanlığı ya da e, diş hekimiyle ne zaman tanıştıracağız?
Teşekkür ederim. Bu konu çok önemli. Çünkü e, normal sağlıklı, hiçbir problemi olmayan çocuğa ulaşmamız bize gelmesi daha kolay. Ama engellilikle ilgili olarak Türkiye'de yüzde on on ikilerde deniyor. Bu engelliliğin zihinsel engelinden, farklı şekilde şimdi haftalar geçiyor, otizmden, serebral palsiden, farklı şekildeki bütün engel gruplarında teşhis konulduğu andan itibaren biz ziyaretleri bize fazla olmasını istiyoruz. Biraz önce altı ay dedim ama diyoruz ki hadi bakalım bize lütfen çocuk diş hekimlerine üç ayda bir gelin, biz olabildiğince görelim. Fırçalama ile ilgili özellikle işte farklı şekildeki ortopedik engelliler, e, nörolojik defektler, problemli olanlarda fırçalamayı onlara öğretmeye çabalıyoruz ama bak, bak, bakım veren anne babaya, onlara bakım verenlere de öğretmeye çabalıyoruz. Tabii atlanılmayacak bir şey var. Hep aynı şeyi söylüyorum. Günde iki kez fırçalamayı, diş hekimine kontrolü onlar hiç unutmayacaklar. Problemi bulduğunda, çünkü çoğu zaman tedavisinde genel anesteziyi farklı şekilde koltukta yapamadığımız durumlarda tercih ediyoruz onları. Onların da tabii kendi payına riskleri olduğunu ve her e, bir yılda iki yılda bir hastalara bunu yapmanın da ciddi olarak risk oluşturduğunu düşünüyorum. Ekonomik açıdan da tabii problem var. O yüzden de öne olabildiğince basamak kolay. Diş fırçalamayla birlikte beslenmesini iyi düzenlemek, yapışkan yiyecekleri olabildiğince onlara tercih etmemelerini, işte poğaçalardan, simitlerden farklı yiyecekleri yemeleri, sebzeyi, meyveyi, arada peyniri hiçbir şekilde eksik etmemelerini öneriyorum. Bunlarda bir de en çok hatırla, özür diliyorum, hızlıca konuşuyorum, söylüyorum ama e, engellilikte travma çok karşılaştığımız bir durum.
Estağfurullah hocam, buyurun.
Düşmelerinden dolayı dişlerinde kırılmalar, farklı şekilde dişlerinin sallanması durumları oluyor. Bunlar bir acil durumdur. E, sağlıklı çocuklarda ya da engellilerde fark etmez. Dişle ilgili olarak herhangi bir şekilde e, gelen darbe, travmada En yakın diş hekimine gidilmesi gerekiyor.
Travma derken seyircilerimiz orayı da kısaca açalım. Travma dediğimiz parkta oynarken salıncaktan düştü, evde ev kazası geçirdi, bisikletten düştü.
Tabii.
Bunların hepsi birer travma ve hemen doktora ulaştırmamız gerekiyor değil mi?
Evet. Burada benim her zaman aklıma gelen, ne olur diyorum, lütfen çocuklar belli on yaşından önce ön koltukta oturmamalı, annesinin kucağında oturmamalı, arkada çocuk koltuğunda oturmalı, bebek koltuğunda oturmalı, salıncakta biniyorsanız çocuğun yanından ayrılmamalı, merdivenden inerken yardım etmeli ama yürümeyi engellememeli tabii ki verdiğimizde. Çünkü dişlerinin kaybı, ön dişlerinin kaybı çok ciddi bir onlarda da travma oluşturuyor. Sonradan psikolojik olarak da çok üzülüyorlar ve tabii çok küçük hastalarım var. Karyolada hoppidik hoppidik yaparken, sallanırken karyolaya değen ve dişlerini kaybeden. Onlara protez yapıyoruz, bir şeyler yapıyoruz elimizden geldiğince ama onların ilk üzüntüleri de benim gerçekten ben de üzüyor, beni de üzüyor.
Ay, hocam çok güzel anlattınız. Gerçekten anne karnından ergenliğe kadar, çünkü siz çocuk diş hekimi olduğunuz için on sekiz yaş sınırına kadar A'dan Z'ye her şeyi bu kısa süre içinde seyircilerimize paylaşmak.
Alışkanlıkları unuttum.
Kısaca onu da alalım o zaman, hemen kapatacağız. Son bir dakikamız.
Yani çünkü ergen deyince aklıma geliyor. Burada bütün karşılaştığım ergenlere söylüyorum, sigara ile ilgili olarak lütfen şimdiden başlamayın diye. Çünkü çocukluk çağında, bu ergenlik çağında başlandığı için değişik alışkanlıkların, örneğin çok yaygın olarak tırnak yeme farklı şekilde var. Bunların bence üstüne gidilmeden ailelere bunu da önereyim özellikle dinleyenler için. Ne olur göz ardı etmek değil ama ona destekleyici hitaplarda bulunarak lütfen bırakması için onlara yardım edelim, alışkanlıklar için, kötü alışkanlıklar için.
Çok teşekkür ederiz. Evet, kötü alışkanlıklar yok, sigara yok.
Teşekkür ederim.
Sigara sadece ergenlik, çocukluk değil, hayatımızın hiçbir döneminde olmamalı diyoruz biz de. Uzak duralım bütün hastalıklar için. Seyircilerimizin yoğun ilgisiyle programımıza son veriyoruz. Çok teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Bugün Profesör Doktor Meryem Uzamış Tekçiçek'le birlikteydik. Çocuklarda, bebeklerde, anne karnında diş sağlığından bahsettik aslında. Nelere dikkat edeceğiz, neler yapmalıyız, nasıl önlemler almalıyız? Bunları konuşmaya, sizlere ekranlarımız başına taşımaya çalıştık. Biz cumartesi günü on yirmide yine sizlerle olacağız. Görüşene dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.